Yerdi. Her çeşit araç burada kendi hikayesini yaşardı. İşte bu hikayelerden biri de Turbo'nun hikayesiydi. Tekerlek köyün en hızlı aracı olan Turbo, gururla kasabanın ana caddelerinde hızla ilerlerdi. Turbo, dışarıdan soğuk ve mesafeli görünen bir araçtı, ancak içinde birçok duygu ve hikaye saklıydı. O, Tekerlek köyünün en ünlü yarışçısıydı ve bu ünü, onun için her şeyden önemliydi. Turbo'nun en yakın dostu Şimşek, her zaman onun yanındaydı. Şimşek, Turbo'nun tam tersi bir karaktere sahipti. Neşeli, enerjik ve herkesle iyi geçinen bir araçtı. Turbo ve Şimşek, birbirlerini tamamlar gibiydiler ve birlikte birçok macera yaşamışlardı. Ancak, Tekerlek köyünün sakin yaşamı bir gün büyük bir tehditle karşı karşıya kaldı. Kasabanın huzurunu bozan bir yarışçı olan Rüzgar, Tekerlek köyü ele geçirmek istiyordu. Rüzgar, hız ve güç konusunda Turbo'yu kıskanıyordu ve onu alt etmek için her şeyi yapmaya hazırdı. Turbo ve Şimşek, Tekerlek köyünü kurtarmak için bir araya geldiler. Onlara sadık dostları Yıldırım, Poyraz ve Gölge de eşlik etti. Birlikte köylerini korumak için cesurca mücadele ettiler. Ancak Rüzgar'ın kötü niyetleri karşısında dostlukları zorlu bir sınavdan geçti. Zorlu bir yarışın ortasında, Turbo ve Rüzgar arasında büyük bir mücadele başladı. Turbo, içindeki gücü keşfetti ve dostlarının desteğiyle her engeli aştı. Sonunda Tekerlek köyünün geleceği için kazanan Turbo oldu. Rüzgar ise hatalarından ders alarak yeni bir yola girmeye karar verdi. Tekerlek köy, dostluk ve cesaretin zaferiyle yeniden eski huzuruna kavuştu. Turbo ve arkadaşları, kasabalarının kahramanları olarak anıldılar ve onların hikayesi, Tekerlek köyünün efsanesi haline geldi.